Anne bayağıdır uyuyorsun sen ya. Babam gelecekmiş birazdan. Anne iyi misin? Ne oldu? Anne iyi misin?
Anne! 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 Anne ne oldu? Ayka! Ayka çabuk ambulans çağır! Ayka! Ayka! Anne! Anne!
Hemen arıyorum.
Anne! Anne hayır. Anne! Ayka! Hanımefendi lütfen dışarıda bekleyiniz. Sizin girmeniz yasak.
Hazan!
Baba! Baba!
Hazan kızım.
Baba!
Ne oldu? Ha? Ne oldu?
Uyandırmaya gittim odasına. Bayıldı. Anlamadım.
Tamam sakin. Tamam kızım. Tamam kızım geçecek şimdi. İyileşecek. Tamam yavrum. Tamam. Durum nasıl Sinan Bey?
Durumu pek iyi değil. Maalesef.
Annemi görebilir miyim?
2 dakika ama.
Annem. Gel bir tanem. Gel güzel kızım. İyi misin? Gel bir tanem. Gel canımın içi. Oh güzel kızım benim. Her şey düzelecek bir tanem. Yine eskisi gibi çok mutlu olacağız biz. Tamam. Şş. Şş. Mis kokulu kızım benim.
Çok geçmiş olsun Cihangir Bey.
Sağ olun Mihri Hanım. Hoş geldiniz.
Suzan Hanım'ın durumu nasıl?
Doktor pek umutlu konuşmuyor maalesef. Suzan sizi görmek istediği için haber verdim. Kusura bakmayın buraya kadar da yordum.
Estağfurullah, olur mu öyle şey? Doktorlar görüşmeme izin verir değil mi?
Tabii tabii buyurun.
Mihri Hanım.
Suzan Hanım benimle konuşmak istemişsiniz, buyurun.
Geçin ne olur, ayakta kalmayın. Geçin böyle. Ben iyi değilim. Bu hastaneden çıkamayacağım, bunu da biliyorum.
Böyle konuşmayın lütfen.
Hazan, benim kızım babasını çok sever. Ama ona her şeyini anlatamaz. Annenin yeri ayrı tabii. Hazan size emanet Mihri Hanım. Ne olur onu yalnız bırakmayın. O çok incinmiş ve yalnız bir kız. Söz verin. Söz verin olur mu?
Söz. Hazan bundan sonra benim de kızım. Söz.
Teşekkür ederim.
Keşke anlatmasaydım sana. Ondan üzüldün sen böyle.
Sakın. Sakın böyle düşünme olur mu? Ne o pisliğin sana yaptıkları ne de benim şu anda burada olmam. Hiçbir şey senin suçun değil. Anlaştık mı? Hı? Oh, benim güzel kızım. Bana söz vermeni istiyorum. Ne sözü? Bak bakalım bana. Hı. Hı. Bu hayatı dolu dolu yaşayacaksın. Anlaştık. Biliyorum. Sen çok sarsıldın. Ama yaşadıkların ömrünün geri kalanında sana engel olmasına izin vermeyeceksin.
Anlaştık mı?
Hadi yorma kendini hadi.
Hı, benim güzel kızım. Hı, canım benim. Zaman nasıl geçtiğini anlamıyorsun işte böyle. Koskoca bir ömür. Bir göz kırpışı kadarmış.
Hadi konuşma şöyle ya.
Bir tanem. O adamın sana yaptıklarına inat. Her şeye inat yaşayacaksın, anlaşıldı mı? Her saniyenin tadını çıkaracaksın. Yoksa o ve onlar gibiler kazanır bir tane. Anlaştık mı? Anlaştık mı bir tanem? Hı? Söz mü bir tanem? Söz mü güzel kızım benim?
Söz annem. Söz. Anne. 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 Anne, anne, hayır anne. Baba, baba, baba. Annem, annem, hayır, annem, hayır, annem, hayır, hayır, annem.
Doktor!
Anne, baba. Baba, baba, hayır, hayır, hayır.
Ya tamam, tamam kızım, tamam. Tamam, tamam.
Anne, anne, hayır, anne, anne, anne.
Çabuk 50 cc yapın. Kalp masajı yapılacak. Çabuk olun biraz.
Annem, annem, anne.
Cihangir Bey başınız sağ olsun. Başınız sağ olsun. Cihangir Bey başınız sağ olsun. Başınız sağ olsun.
Anne. Anne. Anne.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.